Benim sorum Atakan Bey'e. <clears throat> Sizin şirketinizin faaliyet alanları nelerdir Atakan Bey?
Tabii. Bizim şirketimizin faaliyet alanları yazılım ve donanım üzerine faaliyet gösteriyoruz. Beşiktaş'ta mağazamız var. Berzan Özeyrenoğlu adlı değerli bir insanla beraber çalışıyorum.
Of, çok sıkıştım, biraz kayar mısınız? <laughs>
<laughs> Aynı zamanda avukatım Murat Bey'le beraberim. Yazılım, donanım, elektronik ürünlerin satışları, şirketlerin reklamları, site tasarımları, medyada, basında ve Google SEO ayarlarında en üst sıralara çıkabilme, onların ilanları, basın görselleri ve logo tasarım olarak hizmet veriyoruz Beşiktaş'ta, Sinanpaşa İş Merkezi'nde. Bu şekilde tüketicilere hizmetimiz sonsuz diyorum.
Çok güzel.
Biz de bir tüketici sayılır mıyız?
İzleyicilerimiz. Sayılmaz.
Sayılmayız.
Can dost. <laughs> Müşteriden saymıyoruz.
Aa, süper bu. Tamam, gel yanıma.
Al, al, al mağazayı götür yani, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Canımsın benim ya.
Peki İstanbul halkının özellikle bilişim konusunda problemleri olduğu zaman nerelere başvurmaları gerekiyor?
Evet. Şimdi genelde bütün herkesin belli başlı kendine göre şahsi problemleri, sormak istediği sorular, almak istediği elektronik ürünler var. Türkiye'de belli başlı yerler var ama istedikleri randımanları alamıyor insanlar. İstanbul'da bazı bölgeler var. Bu sektörde kendini bir borsa olarak bir nabız yoklayan yerler var. Mecidiyeköy, Beşiktaş gibi yerler. Beşiktaş'ta Sinanpaşa İş Merkezi söylemiş olduğum yer, firmamın olduğu yer. Burada ve Mecidiyeköy'de istemiş olduğu ürünlerin, istemiş olduğu aksesuarları veya sormak istediği bir program, yazılım, bir data hizmeti varsa bu bölgelerde en sağlıklı şekilde hizmet alabilir.